Sinan. Bir adam gerçekten seviyorsa sevdiğini önce kendinden korur. Sana başka da bir bir tahmin edeyim. Bu yemek sipariş üzerine yapılan bir yemek değil değil mi? Değil. O zaman bir şey sinirlendi. Söyleyecek misin diye sinirlendi. Kendime sinirlendim abi. Abicim en son Pelin'i kurtarmak gibi güzel bir olaya imza attın. Sonra ne yaşadığında kendi kendine bu kadar kızdın? Abi Pelin'i bu hallere ben düşürdüm. Ben sebep oldum buna. Şu an saçmalıyorsun ya. Ne saçmalıyorsun? Yalan mı? Ceyda tehlikesi adım adım buralara kadar geldi. En başından fark edip onu hiç buraya sokmamalıydım. Abiciğim bir kere o hesaplara girecek olursak esas suçlu benim. Sonuçta sen Ceyda'yı buraya keyfinden almadın ortak olarak. Ya ben Necip abiye güvenmeyip gidip o borcu kendim yatıracaktım. Ben bunu yapmayınca sen de Ceyda'yı ortak olarak almak zorunda kaldın. Esas suçlu benim o zaman. Abi içim rahatlasın diye böyle bir şey söylemene gerek yok. Çünkü içim rahatlamıyor. Kurtaramadım kızı. Bitti. Sinan, Pelin kurtuldu. Hatta onu sen kurtardın. Hatta bir hatta Ceyda şu anda yakalandı. Senden niye böyle şeyler düşünüyorsun ya? Pelin, hoş geldin. Hoş buldum. Ne oldu? İyi değilsin sen. Ceyda ile görüştüm. Niye yaptın böyle bir şey? Sinan yapmak zorundaydım. Yani bu kadar delireceğini aklım almıyordu. Ben de görmek istedim. Görebildin mi bari? Ben yapmadım diyor. al <laughs> Tam bir Ceyda hareket. Ne bekliyorsun ki zaten? Son ana kadar inkar edecek. Normal. Başka bir şey söyledi mi peki? Söylemedi. Ama... Biraz farklı gibiydi Sinan. Yani sanki doğruyu söylüyordu. Ben yapma Allah aşkına ya. Bak Bence sen hala olayın etkisindesin. Yani henüz atlatamadın. Sinan inan ben... Bak zaten ben de seninle konuşacaktım. İstersen dışarıda konuşalım olur mu? ...Sinan ne oldu sana? Pelin ben artık sana zarar ver... Sinan, sakın. Bir başına gelenlere baksana... ...hepsi benim yüzümden. Ve bu yaşadıklarının hiçbirinin seninle alakası yok. Sinan bana asıl ne zaman zarar verirsin biliyor musun? Benim için neyin iyi neyi olduğuna karar verdiğin zaman. Mesela benden uzaklaşmak gibi. Aklımdan geçmedi değil. Ama biliyorsun işte yapamıyorum. Ben de. Hem yapamıyorum, hem yapmıyorum. Çünkü senden uzaklaşmak istemiyorum. Bin beteri gelsin başıma. Yani seni böyle göreceksem, duyacaksam... ...bütün dünya karşımda dursun. Sen yeter ki bana güven olur mu? Bu Ceyda'nın söylediklerini de kafana takma kötü bir şey yaşadım ve yorgunsun, üzgünsün, kafan karışık. Ama inan bana Ceyda cezasını çekecek. Ve bir daha söz veriyorum sana zarar veremeyecek. İnan bana. Sinan sen benim yanımdayken ben hiçbir şeyden korkmuyorum ki zaten. Ama ne bileyim yani bu sadece yaşadıklarımdan değil sanki başka bir şey var. Yapma Pelin. Yeni bir Ceyda oyunu işte. Demek ki bu sefer böyle davranacak. 아무튼, 그때부터 나는 Ne aynı boya orada motorun üzerinde de vardı. Yani bu tesadüfse ben hiçbir şey bilmiyorum. Bir dakika, bir dakika. Sen şimdi küçücük bir boya lekesi yüzünden seni benim kaçırdığımı mı iddia ediyorsun? Evet. Aynen onu söylüyorum. Nasıl böyle bir şey düşünebilirsin Bak, tamam, ya? Tamam, tamam. Sakin olalım. Bakın, şu an en son yapmamız gereken şey bu. İstemeden de olsa birbirimizin kalbini kırmak. Bak, bunu yaptıran Ceyda'ydı. Ve eninde sonunda bu ortaya çıkacak. Polis delilleri arıyor. Yakında çıkacak bu ortaya. Kimin yaptığı belli olacak. Ayrıca Rüzgar hep yanımızdaydı. Ben şahidim. Yetmiyor mu sana? Sinan aynı boya diyorum, aynı boya diyorum. Niye şimdi? Tamam, tamam bak. Hepimiz gerildik. Biraz sakin olun ve oturalım. Bak sen bu boyayı gördün. Başından kötü bir şey geçti ve onu hatırladın. Hepsi bu. Asla. Ama asla toz kondurmuyorsun değil mi? Ya. Şaka mı bu? Pelin! Pelin bu yaptığın doğru değil. Sinan hayal meyalde olsa orada bir kadının olduğunu gördüm. Evet Ceyda'ydı o. Her an her türlü yalanı söyleyen, her şey yapmaktan çekinmeyen Ceyda. Bak onu iyi tanıyorsun. Birden bire sana yapmadım dedi diye inandın mı yani ona? Birden inanmadım Sinan kafamda soru işaretleri vardı rüzgardaki boya lekesini görünce her şey yerli yerine oturdu değil mi? Ya Başak'ta görseydin ya da Simay'da ya da Bülent'te görseydin böyle mi davranacaktın? Ya sen rüzgarın dışında başka birinin üzerinde görseydim yine aynı şekilde mi tepki verecektin? Yani yine koşulsuz şartsız onu mu savunacaktın? Yine aynı yere geldik. Rüzgar'ın bana farklı baktığını düşünüyorsun ve bunu kafandan atamıyorsun. Evet atamıyorum. Çünkü ikna olmak istedikçe sürekli buna engel olacak bir şeyler oluyor. Ne oluyor Pelin ne oluyor? Bu oluyor işte bu oluyor az şey mi bu? Kaçırıldım Sinan ben, kaçırıldım. Ölümden döndüm. Ama işin içinde rüzgar olunca nedense önüne ardına bakmıyorsun. Ya lekenin nereden olduğunu bile sormuyorsun. Çünkü onu tanıyorum. Onu çok iyi tanıyorum. Benim rüzgar benim arkadaşım. Ve asla böyle bir şey yapacak biri değil. Bu, bu çok, çok büyük bir suçlama. Bak, başından kötü bir şey geçti. Ve çok yorgunsun ve üzgünsün. İnan bana sağlıklı düşünemiyorsun şu an. ...sağlıklı düşünemiyorum. Öyle mi? Ne güzel ya. Ama bak... ...neyse bir gelişme var. Yani en azından daha önce olduğu gibi paranoyaksın falan demedim. Benim ben gerçekten... ...şu an ne yapacağımı sana ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Hiçbir şey deme. Hiçbir şey deme. Çünkü bitti. Bitti mi? Evet bitti. Hadi git. Git şimdi rüzgarına koş. Git teselli et onu üzülmüştür, kırılmıştır canım. Yazık. Pelin. Kanalımıza abone olarak <Sessizlik> tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.